Bismillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah ve aleyhi ve sahbihi evliyaillah. Babu şey beyanu bekiyeti letaifil babil arba rabi. Dördüncü babın geri kalan inceliklerini, ince manaların izahı. Bakiye geriye kalan. Evet, mesela siz diyelim ki bar, su içtiniz, bardakta bir geriye kalan su bakiye oluyor. Minha diyor o latifelerden birisi istinbatul ahkami minel Kur'an-ı Azim. Kur'an-ı Azim'den hükümlerin istinbatı. Ve hâzel bâbu vâsi'un gâyetel vüs'a. Bu babta çok geniştir. Tabi ahkam ayetleri bazıları iki yüz kırk diyor, bazıları beş yüz diyor. Ee, Suyuti'nin El-İklil'de kullandığını bir ara sanki saymıştım. Ne kadardı? Yanlış mı aklımda kalmış? sekiz yüz mü? Öyle bir şey yani. Yani istinbat e, alanı Kur'an'da geniş bir alandır. Sadece bizim birebir ahkam ayeti bildikle, bildiğimiz ayetler değil. Kıssalarda geçen birçok e, ayetlerden de e, alimler çok güzel istinbatlarda bulunmuşlar. Ve hatta bundan dolayı <clears throat> şer'u men kablena'nın bizim için bir fıkıh kaynağı olup olmaması ne, ne olmuştur? Usulcüler arasında bir tartışma konusu olmuştur. Bazıları şer'u men kablena'yı da şeriatın, İslam şeriatının kaynaklarından birisi kabul ediyor ve bunların da delili Kur'an-ı Azimüşşan'da onların kıssalarıyla geçen hükümlerden, şey, meselelerden hükümler çıkarmak. وَلِلْعَقْلِ فِي مَجَالٌ وَاسِعٌ. Ve aklın da burada çok geniş bir hareket alanı vardır. Mecal kelimesi hangi maslardandır? Mecal <clears throat> cevelan maslarındandır. Cale yeculu cevelanen. Cevelan hareket. Evet. İşte diyor e, aklın e, kelamın manalarına muttali olma, kelamın işaretlerine muttali olma ve iktidaati kelamın iktizalarına muttali olma noktasında aklın çok geniş bir hareket alanı vardır. Mesela dün bir ayet geçti derste. O ayetin üç delaletinin olduğunu Yani çocuklara söyledim. Bir zahiri delalet, lafzın manaya delaleti. Mesela e, ayeti dur hatırlasam, bir zahiri delalet, bir de ayetin terhib yönü, şey tergib yönü, bir de ayetin imtinan için gelmiş olması. Yani bir taraftan Allah Celle Celaluhu minnet, kullara minnet olarak ayeti zikrediyor. Bu imtinan yönü. Bir taraftan o ayetin içeriğiyle istidlal etme yönü. Bu bir taraf delaletidir. Bir tarafta zahiri delaleti. Onun için delaletleri kısımlara ayırıyoruz ya. Delaletul zahir, delaletul ibara, delaletul iktida, delaletul işara gibi öyle. Ve yucedu fi ihtilafun kulliyun. Ve bunda da çok ihtilaf var insanlar arasında. Ve kad elhemenillahu teala hasra aksamil istinbatı fil aşareti. Allah Celle Celaluhu diyor bana istinbat kısımlarının on çeşit olduğunu bana ilham etti. Yani on çeşit istinbat. Ve elhemeni tertibe tilkel aksami. Ve o kısımların tertibini de bana ilham etti. Yani bir sıraya koyması. وَقَدْ <clears throat> ذَكَرَ الْمُصَنِّفُ الْأَقْسَامَ وَحَصْرَهَا وَتَرْتِيبَهَا فِي مَقَالَةٍ جَعَلَهَا جُزْءًا مِنْ حُجَّةِ اللّٰهِ الْبَالِغَةِ. Bu وَقَدْ ذَكَرَ mütercimin ibaresi, ilavesidir. Diyor musannif yani Şah Veliyullah bu istinbatın on kısmını ve neden onda mahsur olduğunu ve sıralama biçimlerini Hüccetullahül Baliga adlı kitabından bir cüz yaptığı bir makalede bunları ele almış. وَلِذَا يَقُلْ ve bunun için diyor وَتِلْكَ الْمَقَالَةُ <clears throat> مِيزَانٌ عَظِيمٌ لِاتِّزَانِ كَثِيرٍ مِنَ الْأَحْكَامِ الْاستنباطِيَةِ. Bu diyor birçok istinbat edilen hükümlerin muvazenesi için büyük bir terazidir diyor. Evet. Ee, ona inşallah Hüccetullah'a bakalım. Nerededir yani? Ve minha <clears throat> yine o latifelerden birisi, o ince manalardan et-tevcihüllezî marra tarifu. Tarifi geçen tevcih. Ki ve yani yukarıda geçmişti. Ve huve fennun kethiru şuabi. O dalları çok olan bir daldır. Bir ilim dalıdır. Yestahdimuhu <clears throat> Eşşurrahu, şarihler bunu çok kullanırlar. Fi şerhil mutuni, metinlerin şerhinde, yani bir cümleyi farklı şekillerde yorumlamak. Ki biz buna ne demiştik? Anlam zenginliği. Yani ferâul mana demiştik. Ve bihi <clears throat> ve bununla da yuhteberu zekâuhum. Alimlerin zekaları ihtibar edilmektedir. Ve ve yazharu li eclihi tefavutu maratibihim fi fehmil ibarat sa'beti. Ve zor ibarelerin anlaşılmasında onların zeka mertebeleri de ne yapılmaktadır? Anlaş, ortaya çıkmaktadır. Mesela <clears throat> e, Kurtalan'a bağlı bir Cimzar köyü var. Orada meşhur bir Molla Said rahimehullah e, sonunda İstanbul'a gitti, oraya yerleşti ve orada vefat etti. Mahmud Kaya da Türkiye'de bilinen, tanınan bir felsefeci, onun öğrencisidir. Ona e, tasavvufun, yani mutasavvıflar arasında meşhur bir beyit var. Ma vahhadel vahide min vahidin men vahhadehu fekad cahada. Tabii çok zahiri çok sıkıntılı bir beyittir. Bunu ona sormuşlar. on yedi çeşit manayla tevcih etmiş. Yani bu zekanın bir ürünü. Yani. <clears throat> Mesela bu manada özellikle Kur'an tevcihi konusunda benim kanaatim Maturidi müthiş bir adamdır. Maturidi'nin tefsiri Tevilatu Ehlül Kur'an'ı çok çok farklı bir kaynaktır yani. Evet. Ve ma'a ademi tenkihi kavaid tevcihi fi zâlikel asr. O asırda, yani Kur'an'ın indiği asırda tevcih kaideleri tamamen e, yani net bir şekilde ortaya konulmadığı halde kad tekelleme ashabu Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme fi tevcihi müşkilat-ı Kur'an-ı Azim. Kur'an-ı Azim'in <clears throat> problemli gibi görünen ayetlerin tevcihinde efendime söyleyeyim sahabeler konuşmuşlardı. Mesela İbn Abbas'a radıyallahu teala anhu birisi soruyor. Hani efendime söyleyeyim şeyde ve la ve la yus'elun şey suresinde e, Rahman suresinde فَيَوْمَئِذٍ لَا يُسْأَلُ عَنْ ذَنْبِهِ اِنْسٌ وَلَا جَانٌ. Değil mi? Ne bir cin ne bir ins günahlarından sorulmaz. Öyle diyor. Mesela yine başka bir ayette وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا.
Bir akraba bir akrabadan bir şey sormaz. Ee, buna benzer yani e, tabii o la yeselu hamimun onun bağlamı farklı ama e, Rahman suresinde geçen hiç kimseye şey sorulmayacak, günahı sorulmayacak. E başka yerde de mesela Sad suresinde vakifûhum innehum kânû mes'ulin buyuruyor. Açık bir şekilde onları durdurun. Onlar sorguya tabi tutulacaklar. Yani demek sorulacak. Ha, dolayısıyla bunu İbn Abbas'a sorunca İbn Abbas radıyallahu teala anhu bunu kıyametin farklı bir takım e, zaman dilimlerinin farklı mevkiflerinin olduğunu ve bazı mevkiflerde insanlardan bir şey sorulmayacağı ama bazı diğer mevkiflerde insanların sorguya tabi tutulacağını diye böyle cevap veriyor. Ve ekseru minel bahsi fihi. <clears throat> Ve bu konuyu insanlar çok araştırmışlar. Yani bununla meşhur olmuşlar. Ve hakikatu misal tevcihi. Tevcihin en iyi gerçek örneği ennehu in kâne fi kelamil musannifi suubetul fehmi, eğer musannifin, yani bu tabi genel konuşuyor. Yani bir musannifin ibaresinde anlaşılması zor bir şey varsa, ki mesela bu çok oluyor. Müelliflerin ibaresinde anlaşılması zor olan ibareler oluyor. O zaman yetevakkaful kari'u, kari yani okuyucu ne, ne olur? Durur. Mutala veya derste ve yuhillu tilke suubete ve o zoru aşmaya, çözmeye çalışır. İşte bu tevcihtir. Ha tabii bu tevcih yapılırken herkesin farklı bir yorumu olabiliyor. Mesela <clears throat> bizim medreselerde öteden beri yani çoktan e, iki ibare var. Onların üzerinde çok duruluyor. Ama doğrusu net bir şeyde e, ulaşılır diye söylenemez. Birisi Bikainin ma in mekkennahum fil ardı. Ma in mekkennahum. O ma'dan sonra gelen in, in nafiyedir. E, farklı manalarda veren var. Bununla ilgili Bikainin ibaresi hakikaten bir şey anlaşılmıyor. O bir. Bir de Razi'nin rahimehullah e, Hucurat suresinde geçen وَاَقْسِطُ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ o iksat kelimesiyle ilgili onun da bir ibaresi var. Hakikaten orada da bir şey anlaşılmıyor. Yani bölgede meşhur Havilli, Bitlisli, Molla Muhyiddin gibi, yok Sadreddin'i bilmiyorum ama onun gibi bazı hocalar gel, gelip onlar üzerinde bazı şeyler yazmışlar ama doğrusu sadra şifa değil. Mesela وَبِمَا أَنَّ أَذَانَ دَارِسِ الْكُتُبِ مُخْتَلِفَةٌ مُخْتَلِفَةً kitapları inceleyenlerin, yani okuyanların, ders verenlerin vesaire, bunların zeka dereceleri farklı olduğu için yekûnu envâ'u tevcihi muhtelifeten. Haliyle de yorum çeşitleri de farklı olur. Kimisi şöyle yorumlar, kimisi böyle. Zaten bütün ilimler arkadaşlar, hatta sadece mesela e, sosyal ilimler veya sadece İslami ilimler değil, bütün ilimler ihtilafla gelişir. Her ilimde ihtilaf vardır. Hatta ben bu örneği bazen veriyorum. Biz ta seksenli yıllarda fakültede okurken Ünver Günay diye bir hoca bizim din sosyolojisi dersine girerdi. Kültür kelimesinin tanımıyla ilgili on yedi tane farklı tarif zikretmişti. Sosyolojide. Ha, hatta diğer mesela tecrübi ilimler ki normalde onlarda bir şeyin olmaması lazım. Ama tecrübi ilimlerde bile çok farklı yorumlar vardır. Ve onun için mesela bakıyorsunuz doktorlar bile kendi aralarında bazı olayları yorumlamada, çözüm sunmada ihtilaf ettiklerini görüyorsun. Yani ihtilaf ilmin en önemli özelliğidir ve ilmin gelişmesini sağlayan da odur. Yani birisi böyle diyor, öbürü öyle diyor ve bununla ilim talibinin, okuyucunun e, ufku genişliyor. Ufku genişliyor. İcabında o iki görüşten de farklı bir görüş zikredebiliyor. Evet. فَالتَّوْجِيهُ بِالنِّسْبَةِ اِلَى الْمُبْتَدِئِينَ Mübtedilere göre olan bir yorumlama gayrü tevcihi bin nisbeti ilel muntehi. Müntehilere göre olan, yani tedris öğrenimini tamamlayıp artık hoca sınıfına girenlere onlara biz müntehi diyoruz. Müntehi bitiren demektir. Yani bizim bölgede kullanılıyor müntehi. Falanca hoca müntehidir, yani kitaplarını bitirmiştir anlamında. Hani bugün üniversite mezunudur diyoruz ya, onun gibi.
İşte diyor e, mübtedilere göre olan tevcih, müntehilere göre olan tevcihten farklıdır. Ve kem min su'ubetil fehmi yudrikuhel muntehi ve yahturu bi ibarihi ve yahtacu ila hallihi. Nice anlaşılması zor olan ibareler var ki müntehi olan onu kavruyor ve onun aklına, zihnine geliyor ve onu onun halline, çözümüne ihtiyaç duyuyor. Ama ve yekunul mübtedi gafila. Mübtedi onda nedir? Gafildir. Mübtedi onun farkında değil. Yani orada mübtedi bir problemin bile varlığından haberdar değil. Bel la yuhituhu. Bel la yuhituhu dedi. Yani onu idrak, orada bir problemin varlığından haberdar olmuyor. Feyekunu islahul kelami sa'ben fi zihnil mübtedi. Dolayısıyla mübtedinin zihninde kelamı ıslah etmek zor olur. Ama müntehinin zihninde öyle değil. Ve emmellezî <clears throat> ahata bi cevanibil ezhani, zihinlerin etrafını ihata eden, yani farklı zekaların yorumlarını kısmen, tabi bu ihata kısmendir, yoksa hiç kimse e, zihinlerin şeyini kuşatamaz yani. Yani kısmen zihinlerin bir mesele hakkında neler söylediğini kuşatan bir kimse fenzilu ala hali cumhuril kariine ve darisin, o cumhur yani okuyanların ve inceleyenlerin, araştırma yapanların çoğuna göre onların durumu yanında konar, yani onu kabul eder ve ve ala kadri menazilihim ve ukulihim, ve o cumhurun derecelerine, akıl seviyelerine göre olayı e, değerlendirir. Ve tekellemu ala tekadiri ezani. Tekadir burada takdirin çoğulu farz anlamında. Farz etme. Yani zekaların tasavvuru şeklinde ne yapar? O zeki olan insanlar ona e, o şeye iner. Ona göre konuşur mesela. Mesela bu manada Kadı Beydavi'nin <clears throat> e, ibareleri o bir mesela Hanefi fıkhında El-Hidaye'nin ibareleri bu manada çok e, farklı özellikleri olan ibarelerdir. Mesela Kadı'nın kimi ibareleri var. Üç, dört şekilde insanlar mana vermişler. Herkesin zekası, kavrayışı farklı olduğu için farklı yorumlar çıkmıştır.
Enva'u tevcihi fil ulumil hamseti. Kur'an'ın beş ilmi, yani beş temel maksadı olan ahiret, ibadet, cedel, et-tezkiru bi eyyamillah, et-tezkiru bi alâillah. Bunlar. İşte bunlarınla ilgili yorumlar. فَالتَّوْجِيهُ الْوَجِيهُ فِي آيَاتِ الْمُخَاصَمَةِ وَالْجِدَالِ مَعَ الْفِرَقِ الضَّالَّةِ diyor, sapık fırkalarla olan tartışmalarda geçen, tartışma ayetlerinde geçen en makbul tevcih, vecih demek şerif demek, yani makbul. Makbul tevcih nedir? Huve isbatu tahrimi mezahibihim ve akaidihim, onların mezheplerinin haram oluşunu, inançlarının batıl oluşunu ispat etmek ve tenkihu vucuhi vucuhi ve delaili ilzamihim ve onların iskat delillerini ve iskat yöntemlerini net olarak ortaya koymaktır. Orada en uygun yorum bu şekilde olması lazımdır. Mesela diyelim ki mücessime haşa Allah'a cisim isnat ediyorlar ve Allah'a cihet isnat ediyorlar. Dolayısıyla bunlara yönelik bir mücadele, yani bunlara yönelik bir e, şeyi, bir e, bilgiyi, bir reddi vesaireyi ele alan ayette ilgili bizim en makbul yorumumuz nedir? Onların görüşlerini iptal edecek şekilde delilleri ve e, yorumlama biçimlerini ortaya koymaktır. Mesela <clears throat> e, Şia diyor ki وَمْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ وَأَرْجُلِكُمْ. Bak burada cerredir ve dolayısıyla kıraat şey, bu cer kıraati ki Kurra-i Seba'dan cumhurun kıraati budur. Bu da gösteriyor ki mesah ayaklarda mesah edilecek. E bizim buna karşı yapmamız gereken nedir? Bazı yorumlarla mesela bu cerrin cerri cevari olduğunu ve şey normal bir cer olmadığını, hükme yönelik bir cer olmadığını mesela veya vemsahunun lafzın bir müştereke lafzı olduğu, hem yıkamada hem mesahta kullanıldığı, buna benzer e, bazı yorum biçimleriyle onlara cevap verme. Ve fi ayatil ahkami, ahkam ayetlerinde et-tevcihu sahih huve beyanu suvaril mesaili, o meselelerin suretlerini açıklamak ve zikru fevaidil kuyudil mu'tebereti ve hükümden muteber olan, yani kayda değeri olan kayıtların faydelerini zikretmek. Min kevniye ihtiraziyete ev gayraha. O kayıt ihtirazı mıdır veya değil mi? Mesela Abdest ayetinde belli bir sıralamayla zikredilmiş. Mesela Şafiiler diyorlar ki bu tertip ihtirazi bir tertiptir. Ne demek? Yani demek ki abdest rükünleri arasında tertip şarttır. O tertip olmayınca olmuyor. Ama Hanefiler hayır diyorlar, tertip ihtirazi bir tertip değil. Mesela. Ve fi ayat-ı tefkiri bi alâillah, Allah'ın nimetlerini hatırlatan ayetlerde en uygun yorum neye yönelik olmasıdır? Allah'ın nimet türlerini açıklamaya ve belli o nimetlerin belli yerlerini, mesela mal gibi, evlat gibi, sıhhat gibi, zihin gibi, fikir gibi, akıl gibi, ilim gibi o nimetlerin yerlerini açıklamaktır. <clears throat> Allah'ın günleriyle tezkir ayetlerinde, yani Allah'ın insanların başına gönderdiği bazı münkir insanların, peygamberlere isyan eden münkirlerin başına gönderdikleri azap, onları anlatan e, ayetler e, en uygun olan beyan-ı tertibi ba'dil kısası ma ba'd. Kıssaların birbirleriyle olan sıralamasını, hani bugün kronolojik sıra diyorlar ya, yani onun gibi. Ma ve ifai hakkı ta'ridillezî eşâre ileyhi teâlâ fi serdil kısası ve iradiha mutaakibleten. Ve Allah Celle Celaluhu <clears throat> kıssaları zikrederken, onları peş peşe zikrederken o tarid hakkını yerine getirmek. Yani mesela falanca kıssa uzun, ona neye gönderme var? Falanca kıssa kısa geçmiş, özet geçmiş, o neye ifade eder? Bu tür şeyleri yakalamaya çalışma. Ve fi't-tefkiri bil mevti ve mâ ba'dehu, ölüm ve sonrası olan ahireti hatırlatan ayetlerin tevcihinde de en uygun genel eğilim şu olmalıdır. Beyan-ı suvaril atiyeti, gelecek olan hayatın suretlerini anlatmak ve takribul ahvalil müstakbeleti ba'del mevti, ve ölüm sonrası bizi karşılayacak olan durumları ne yapmaktır? Ee, zihinlere anlayacakları şekilde anlatmaktır. Mesela diriliştir. Mesela e, hasap, yani haşr meydanındaki beklemedir. Sonra mizanın kurulması ve hesabın görülmesidir. Sonra cennet ve cehenneme gitmektir. Sonra cennetteki nimetler ve cehennemdeki azaplar gibi bu tür durumları ne yapmaktır? Güzel Açıklamaktır. Evet. O beyan-ı surel atiyeti, o atiyeti yani kitapta gelecek suretler değil, ahirette gelecek suretler. Onu öyle anlayacağız. Ve nev'un âkhar minet tevcihi duralım. <clears throat>